İyi akşamlar, hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık arkadaşlar.
Çok güzel bir açılış oldu. Müdahale etmek istemedim.
Türkiye'de, e, Türk pop müziğinde ilk dans eden kadın Yonca Evcimik benim bin yıllık dostum, arkadaşım. Çok kıymetlidir. E, en zor günlerimde yanımda olan bu dostumun, canım Yonca'nın Lambada şarkısında ben de varım. Davetli olduğum için burada olmak istedim. Ayaklarınıza sağlık. E, röportaj yapıyoruz ya.
Merhaba.
Ee, çok güzel bir şarkı. Yonca'ya çok yakışmış. Yonca'ma çok yakışmış. Ee, alkışlamaya geldik.
Efendim bunu size bu gece birçok kişi söylemiştir ama ben de söylemek istiyorum. Size kırmızı çok yakışıyor.
Annem rahmetli annem çok severdi. Bir de lambada elbisesi bu. Yonca bu, Yonca biçimliydi. Vesaire vesaire.
Sizi seviyoruz. Sağ olun.